Otağ Televizyonu'ndan çok özel, çok değerli bir konuğumu sizlerin huzuruna getiriyorum. Kozanların huzurunda olmak bir ayrıcalık zaten. Yaşar Kara ile Yankı özel bir konukla daim olduğu gibi Otağ TV'yi şereflendiriyor. Otağ TV'de bizleri aydınlatıyor tabii. Ve sizlerle, siz saygıdeğer Kozanlarla ve izleyicilerimizle bizleri buluşturmak için mümkün olan her türlü bize opsiyonu tanıdığı için öncelikle konuğum başta olmak üzere Otağ Televizyonu'nun Yönetim Kurulu Başkanı kardeşim sevgili Levent Açıkgöz'e, kameraman Mahmud'a ve perde arkasındaki diğer arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Bilhassa Yaşar Kara'ya taşıdıkları için tahammüllerine. Saygıdeğer Kozanlar, tarihe Sancak Beyliği yapmış benim buram buram hemşerilerim, kıymetli izleyiciler, bugün sizlerin huzuruna çok özel bir isim getirdim. Bu isim hem siyasi, hem iş insanı, hem de buram buram bir sporcu. Üzerinde zaten onun ben yarın geliştim belli olurdu ifade ediyor. Efendim, tarihe Kozan Spor'un tarihi diyorum çünkü ben kendim gözüm açtığımdan beri Kozan Spor'u biliyorum ama benden önce de Kozan Spor vardı. Ama Muammer Ustalar, Muammer Türktanlar anlatmak lazım Kozan Spor'u anlatırken. Kozan Spor'u anlatırken efsane kalecimiz merhum Ahmet Çay'ı anlatmak lazım. Ömer Çay'ı anlatmak lazım. Yahya Aktaş'ı anlatmak lazım. Ankara başkentte bulunan bir spor adamı. Kozan Spor'dan yetişmiş profesyonel bir isim. Şimdi antrenör Cengiz Han Aktaş'ı anlatmak lazım. Ceyhun'u anlatmak lazım. Tabii Antalya'da, Alanya'da Müfit Üstün'ü anlatmak lazım. Daha bir sürü değerleri bir bir Osman Kurt'tan Suat'a, Suat'tan İzzet'e kadar bir bir anlatmak gerek. Tabii kaleci Sarı Atilla'yı da unutmayalım. Efendim, bugün 16 Şubat 2022 Türkiye'nin Karsal'dan internet dünyasına YouTube aracılığıyla birçok alanında bilinen, ta Londra'nın yakından tanıdığı Otağ Televizyon'dan Kozanların huzuruna sesleniyorum. Bugünkü konuğum söylediğim gibi hem siyasi, hem spor, hem iş insanı. Kozan Spor Başkanı, genç bir değer, buram buram sağlam bir yürekli bir arkadaşımız. Yarınlarda çok mutlu duyduğum bir isim. Hava falan vermiyorum, gerçekleri ifade etmeye çalışıyorum. O isim Volkan Bayrakçı. Volkan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Yaşar Bey.
Sağ olun. Aslında ben seninle siyaset konuşmak isterim.
Evet.
Rentable özellikleri olan, verimli olan özellikleri olan bir değersin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama spordan belki siyasete kayabiliriz. Onun için parantez içinde Otağ TV'de Yaşar Kara ile Yankı'da Volkan Bayrakçı bir diyebiliriz. Bakalım söyleşinin sonu ne getirecek.
Evet.
Efendim, önce Kozan Spor Futbol takımı ciddi başarılara imza atıyor. Özellikle önceki yönetimden sizin devralışınıza, sizin yönetim kurulu başkanlığınıza kadar.
Evet.
Kozan Spor dünden bugüne bir alalım sizin yönetiminizde. Şu anki pozisyonunu bir bulalım. Ondan sonra ayrıntıları Otağ Televizyon'un saygıdeğer izleyicilerine aktaralım. Evet, söz Volkan Bayrakçı'da.
Teşekkür ediyorum. Şimdi geçen sene 3. ligdeyken de ben bu yönetimin içerisindeydim. Yönetim kurulu üyesi olarak. Bir şanssızlıktan dolayı geçen sene pandeminin verdiği bir etkiyle yaklaşık 20'ye yakın futbolcumuz koronavirüse yakalandı. Ve bunu atlatmaları biraz süreç aldı. Ondan sonra takım toparladı ama netice olarak ikili averajda küme düştük. Ve sene başında kulüpte oturduk. Dedik ne yapacağız? Ben sorumluluk üstlendim. Dedim ki bu düştüğümüz ekipte biz de vardık. Biz bu Kozan Spor'a sahip çıkmak zorundayız. Çünkü Bal Ligi'ne düşünce biliyorsunuz bütçesi çok olan bir lig. Hiçbir yerden, federasyondan, diğer yerlerden bir destek gelmiyor. İşimiz meşakkatliydi, zordu ama bazı futbolcularımız da bize cesaret verdi. Dediler abi biz bu takımı biz düşürttük. Beraberce tekrar bunu çıkaracağız.
Biz çıkarmasını biliriz.
Beraber çıkaralım. Oturduk. Konuştuk arkadaşlarla ve bu işe devam etme kararı aldık. Ve ben ilk gün inanıyordum. Kimse bize inanmıyordu. Biz başarılı olacağız. Çünkü futbolda önemli olan takım olmak. <clears throat> Biliyorsunuz rakiplerimizde bizden daha bütçeli takımlar var. Belediye imkanlarıyla olsun, bürokrasiyle olsun,
İş dünyasıyla ilintili olsun.
biz iş dünyasıyla olsun. Ama biz inandık. Arkadaşlarla beraber dedik. Zaten başarı da inanmakla gelir. Futbol sahada oynanır. Kenetlendiler. Kardeş gibi oldular. Ben başkanlıktan ziyade onlara <clears throat> abilik yaptığımı düşünüyorum. 3-5 yönetimdeki arkadaşımızla beraber biz bu yola çıktık. Allah'ıma şükürler olsun. Başarılı da gidiyoruz. Gol yemeden gidiyoruz. İlk yarıda iki maçımızı kaybettik. Ama ondan sonra çok şükürler olsun hiçbir maçımızı kaybetmedik. Takım da kendi havasını buldu Yaşar Bey. Ben kalben inanıyorum ki bu işi biz sonuna kadar götürüp şampiyon olacağız inşallah.
Evet. Volkan Bayrakçı'nın son sözünü tırnak içine alalım.
Biz bu işi başaracağız. Yani Kozan Spor'u hedeflediği şampiyonluğa takdir ilahi de kısmet ederse ulaştıracağız. Ama çok güzel bir ifade kullandı. Neydi bu ifade? Kazara ben de eski milli sporcu olduğum için benim alanım savunma sporları ama sporu biliyorum, futbolu biliyorum, gözlemcilik adına biliyorum, sporcu politikası adına, psikolojisi adına biliyorum.
Evet.
Futbol sahada oynanır. En önemli Volkan Bayrakçı'nın çizdiği, altını çizdiği söz. Futbol sahada oynanır. Kozan Spor sahada futbol oynuyor. İşte bu Kozan Spor'la ilgili Volkan Bayrakçı ve onun değerli yöneticileri ki işlerinde benim küçük kardeşlerimden İsmail Erol var. Sevgili antrenör, bugün tanımaktan onur ve şeref duyduğum kıymetli bir isim. Hemen notuma bakıyorum. Özgür Gökdurna ve onların nezdinde bütün futbolcu arkadaşlarıma en üst kademesinden kaptanından masörüne kadar hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Kozan Spor Kulübü'nün uhdesinde alan arkadaşlarımıza, tabii ki sporcularımıza gösterdikleri başarılar için ve Kozan Sporlu vefakar bir avuç değer için. Buradan seslenmek istiyorum. Ey Kozanlılar, sevgili hemşehrilerim, hepsi birbirinden kıymetli değerler. Bu işin apoleti falan yok. Bu iş gönül olayı.
Evet.
Ne demiş Büyük Türk Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Birlikten kuvvet doğar. Burada siyaset yapılmıyor. Burada Kozan Spor'dan söz ediyoruz. Yani Kozanlı'nın medarı iftiharından söz ediyoruz. Öyle isimler çıkarmışız ki Türkiye'de değil Avrupa'da bile söz getirmiş Kozanlı sporcularımız oldu geriye dönük. Güreşe döndüğümüz zaman tabii ki bir efsanemiz, dünya olimpiyat şampiyonumuz İsmet Atlı'yı da hemen rahmetle analım bu vesileyle. Ama futbolun içine baktığımız zaman birbirinden seçkin futbolcularımız vardı. Çok özel isimler vardı. Şimdi bu bayrağı teslim alan yönetici olarak iş insanı, aynı zamanda siyasi kimlik dedim. Orayı bir adı açmak istiyorum. Volkan Bayrakçı bir iş insanı. Hem sigorta sektöründe hem inşaat sektöründe, aynı zamanda siyasi kimlik, Kozan Belediyesi'nin meclis üyesi. Aynı zamanda Adana Büyükşehir Belediye Meclis üyesi. Bir adım daha ileri gidebiliriz. Adana'nın şehremini, yani 15 ilçeli Adana'nın Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Bey'in zaman zaman vekilliğini de yapabilecek kadar rentable, işin ehli, becerikli bir isim. Ama onları daha sonra belki konuşabiliriz dedik ya, Otağ TV'de Yaşar Kara'yla Yankı bir de bırakalım onu.
Evet.
Şimdi biz spora dönelim. Kozan Spor'un arzuladığı, önümüzde 6 hafta var. 6 haftada şampiyonluğu yakalayabilmesi için şu an çok ciddi, çok ciddi efor sarf ediyor. Çok da ciddi maçlar yapıyor. Ama ne gerekiyor biliyor musun? Bir elin nesi var, iki elin sesi var gerekiyor. Yani birlikten kuvvet doğar gerekiyor. Dayanışma gerekiyor, kaynaşma gerekiyor, imece gerekiyor. Kozanların ağzıyla başkanımın affına sığınıyorum. Hep bana, Rab bana olmamalı. Yani 3-5 tane insanın üzerine yıkılınmamalı. Herkes karınca kaderince destek vermesini bilmeli. Bunun için demiyor mu tarihin derinliklerinde taptuk baba? Bölüşürsek tok, bölünürsek yok oluruz. Burada siyaset yok.
Evet.
Spor nedir? Kitle. Kitleyi kucaklaştırabilmek. Eksiksiz. Kadınıyla, kızıyla, genciyle, yaşlısıyla Kozan Spor'un ismini ta başka memleketlerde duyurabilmenin başarısı Volkan Bayrakçı gibi arkadaşlarımızın bayraktarlığında devam ediyor. Onlara destek verelim lütfen. Hemen bu desteğe son verenden almak istiyorum. Hiç makamını görmediğim, hiç ricada bulunmadığım, hiç istekte talebin olmadığı, hiçbir beklentimin olmadığı ama Kozanlar adına son yapılan destek nedeniyle iftihar ettim, gurur duydum. Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan'a aferin Kazım diyorum Kozan Spor'a verdiğin destek için. Bakın burada benim gibi bir insan, çayını içmediğim bir insan bunu söyleyebiliyorsa hakikaten başarı sağlamıştır. Ta Adana'dan buraya gelip televizyon programı yapıyorum. Neden yaptım biliyor musunuz Volkan Bayrakçı ile? Kozan Spor'un yarınlarının için bizim de çorbada tuzumuz olsun.
Evet.
Efendim son olarak Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan'dan alarak onun verdiği desteklerle diğer arkadaşlarımıza rol model olsun, örnek olsundan yola çıkmak istiyorum. İşin maddi boyutu var. Dedim ya hep bana Rab bana olmasın, buru abalaya olmasın. Evet Volkan Bayrakçı, ben biraz senin adına konuşmuş oldum.
Burada evet.
Lütfen Kozan Spor'la ilgili ne yapılabilir?
Estağfurullah. Şimdi şurada evet, şunu söylemek istiyorum.
Dayanışma adına ne yapılabilir?
Burada esnafımıza ben çok teşekkür ediyorum. Kasabından manavına, fırıncısından bakkalına kadar. Karınca kaderince biz buralara geldiysek onların yüzünden geldik. Onlar sebep oldu. Biraz önce dediğiniz gibi 40 kanaat geçinen kişiler cebindeki harçlıkları verdiler. Onlara ben buradan teşekkür ediyorum. İnşallah bu işin sonunda şampiyonluğu ben tüm esnaflarımıza hediye edeceğim.
Efendim işte ikinci fasılda da aynı şey geldi. Kozan Spor'u şampiyon yapacağım diyor Volkan Bayrakçı. Benim de onun rentable, verimli özelliğine inandığım için iltifat değil, lütuf da değil. Hele benim gibi bir insan tarafından hiç yok. Kozan'ın A'dan Z'sini ama en önemlisi esnafına teşekkür etmesini biliyor.
Evet.
Peki büyük ağalar, beyler nerelerde? İdris Çevikalp, Mustafa Kandemir. Teşekkür ediyorum. Ve bir avuç diğer değerlere. Ama devletin mülki amiri, genç kaymakam, size seslenmek isterim. Şafak Gürcan. Başka siyasi iradeye seslenmek isterim. Siyaset farklı bir mecra ama Kozan Spor için el ele olmak lazım. İktidarıyla, muhalefetiyle el ele olmak lazım. İş dünyasının birbirinden kıymetli isimleri var. Ta Adana dışında, Ankara'da, İstanbul'da olan Kozanlılar, değerde kıymetli isimler. İşte Kozan Spor Başkanı, iş insanı Volkan Bayrakçı diyor. Ben Kozan Spor'u taşıyorum. Hadi elinizi uzatın diyor. Biraz da siz çağrı yapın bakın.
Şöyle Yaşar Bey, ben şikayet babında hayatta sevmiyorum. Yani biraz önce dediğim gibi şimdi ekonomik kriz de var ülkemizde. İnsanların 40 kanaat geçiniyor. Şimdi bunlar verebilecekleri şeyleri zaten verebiliyorlar. Onun için pek insanları da suçlamak istemiyorum. Biz bu işi bahane olmadan sonuna kadar götüreceğimize inanıp zaten bu yola çıktık. Ama tahminimizden daha çok bir masrafımız çıkıyor. Bunu da karınca kaderince işte biraz önce bahsettiğim gibi esnaflarımız sağ olsunlar bize sahip çıkıyorlar. Şurada 6 maçımız kaldı. İnşallah alnımızın akıyla biz bu süreci bu şekilde götüreceğiz ve başarılı olacağız. Tabii ki bazı şeylere ihtiyacımız oluyor. Ama ben bunu dile getirmekten imtina ediyorum bazen. Sağ olsun İsmail kardeşimiz çıkıyor, esnafları geziyor. Onların güzel yakın ilgilerini görüyoruz, hissediyoruz. Yani dediğim gibi bu takım Kozanlı'nın takımı. Ben bu takımın başına geçtiğimde diğer siyasi partilerden, görüşlerden arkadaşlarımız vardı. Orada ben dedim burada siyaset yok. Burada Kozan milliyetçiliği var. Herkesin ortak görüşü bu takımın başarılı olmasıydı. A partisiymiş, B partisiymiş, C partisiymiş yok. Siyaset yok. Burada Kozan Spor var. Ve Kozan Spor'un başarısı için ne yapabiliriz? İlk yarı bitti. Dedik ki transfer yapmamız gerek. Bazı bölgelerde açıklarımız var. Nokta atışlar yaptığımızı düşünüyoruz. 4 tane transfer yaptık. <clears throat> Açıklarımızı kapattığımızı düşünüyoruz. Takımın zaten birbirine olan inancı üst seviyede. Performansları şu an çok iyi gidiyor. Allah'ım bozmasın inşallah. Biz bu işi başaracağız Yaşar Bey.
Efendim başaracağız. Çok önemli bir laf, çok önemli bir laf. Biz sadece şurada bir yanlış anlamanın önünü kesmek istiyorum. Yani burada kimseye yakarma falan filan öyle bir ifade yok.
Evet.
Ama hep bana hep vur abalıya gibi olmasını istiyoruz. İmece istiyoruz. Kozan'ın en fazla dayanışma yaptığı insanlarız bizler. Buradan İstanbul'a da gitsek, Kıbrıs'a da gitsek, başka memleketlere de gitsek Kozanlar ararız biz. Ben pazarda bile Kozanlardan bir Kozanlıyı buluyorum. Dışarıdaki bir portakal 5 lirada, Kozan'da portakal 7 lira olsun, ben gider onu alırım. Kozan isminden dolayı alırım. Her gittiğim yerde uluslararası ödül getirmiş bir gazeteci olarak Kozanlığımla iftihar ederim. İşte bu iftiharı sizlerin yaptığına da inanırım. Bu arada
Kozan, sözünüzü keseceğim. Kusura bakmayın.
estağfurullah.
Kozan Spor'un ayrıca Türkiye'de bir marka değeri var. Kozan Spor dediğin zaman bir marka değeri var. Biz bunu korumaya çalışıyoruz zaten. Kozan, biraz önce de bahsettiniz, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da birçok yerde üst seviyede bürokratları olan, iş adamları olan bir zenginlik yani 130 bin nüfusa ulaşan, diğer taraftan bir o kadar Adana'da nüfusu bulunan ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde bürokrasi anlamında, iş sektörü anlamında birçok başarılı insan olan bir memleket ve biz bu marka değerini yere düşürtmek istemiyoruz. İnsanların bazen stres atabilmesi için böyle sosyal faaliyetlere ihtiyaçları var. Kozan Spor'u onun için bırakmak istemedik sene başında. Biliyorsunuz Bal Ligi'nde olunca bazı insanlar çekinceli düşündüler. Yani masrafları ne yapabiliriz, nasıl ederiz, hiçbir yerden gelirimiz yok. Biz dedik ki inanalım biz bu işe. Biraz önce de bahsettik. İnanmak bana göre başarmanın yarısı.
Başarının yarısıdır.
Hatta birkaç futbolcumla konuştuk geçen. Dediler ki abi ya sen sene başında bize şampiyon olacağız dediğinde biz içimizden ya başkanımız böyle diyor ama nasıl olacak, paramız yok, pulumuz yok, işte kadromuz zengin değil. Şu an biz birbirimize inandık, kenetlendik. Şu an şampiyonluğun en büyük adayı bizmişiz abi. Senin o lafın bizim aklımıza geliyor. Haklıymış Volkan abi diyoruz dediler. Yani baktım futbolcular da inanıyor. Tabii ki bunda biraz da futbol şansı önemli. Şimdi her şeyimiz bir hedefe kilitlendik ama futbolda biliyorsunuz futbol şansı da önemli. İnşallah Allah'ım bizi mahcup etmez bu konuda. Futbol şansı da yanımızda olur.
İnşallah.
Öyle düşünüyorum.
Efendim, Volkan Bayrakçı'nın düşünceleri pakı pür, temiz, arı. İşte bu arada da küçük bir parantez açmak istiyorum. Çok önemli bir parantez aslında. 1998 yılında 24 yıl önce yitirdiğimiz Kozanspor'un as başkanı kardeşim Sami Açıkgöz'ü ve yitirdiğimiz birçok değeri buradan rahmetle analım. Sami Açıkgöz vefalı bir arkadaşımızdı.
Allah rahmet eylesin.
İsmini burada söylemekten onur duyduğum bir sürü değerler var. Tek tek açabilirim ama açmak istemiyorum. Kozan Spor bizim. Kimsenin kendi malı değil. Çok güzel bir laf etti. Uluslararası bir değer içerisinde laf etti. Biz siyasi iradeyi veya sivil toplum örgütlerini veya iş dünyasını gündeme taşırken kaynaşma, dayanışma adına, birlik, bütünlük, dirlik adına istedik. Yoksa Kozan Spor çok acıdır. Ben bundan 42 yıl önce Güneş Gazetesi'nde yazıyordum o zaman. Bir başlığım vardı. Kozan Stadyumu'nun yapılması yılan hikayesine döküldü diye. Daha sonra şampiyonumuz İsmet Atlı'nın ismi verildi ama şimdi stat söküldü. Ve Kozan Spor ne acıdır biliyor musunuz? Kendi sahasında, kendi seyircisi önünde olmamasına rağmen rakip sahalarda, deplasmanda maça çıkıyor ve Bal Ligi'nin bitmesine 6 hafta kala şampiyonluğun en güçlü takımlarından biri, en güçlü isimlerinden biri olma vasfını taşıyor. İşte bu nedenle de Mülki Amir Şafak Gürçap'a seslenmek isterim. Gençlik Spor Bakanı saygıdeğer hocama da seslenmek istiyorum burada. Hocam Adana'ya bakalım. Adana İl Müdürü'ne seslenmek istiyorum. Aynı zamanda milli bir sporcu Cintibar. Ona da sesleniyorum. Ne olursunuz Kozan Spor, Kozan'da sadece Kozan Spor'a değil, Kozan'ın başka platformlarındaki alanlarına da hizmet veriyor. Şu an Kozan Stadı yok ortada. Bunu bir an önce yapın veya yapılmasına vesile olun. Bütün bunlara rağmen Kozan Spor için elinden geleni yapma gayretinde olan Volkan Bayrakçı ekibine ve futbolculara teşekkür ediyorum. Ama son sözü ben değil, Kozan Spor Başkanı Volkan Bayrakçı söyleyecek.
Dediğiniz gibi Yaşar Bey, şu an her maçımızı biz deplasmanda oynuyoruz. Yani iç sahamız şu an Ceyhan. İmamoğlu herhalde son iki maçımıza yetişir yetişmez ama fark etmiyor. Ha Ceyhan ha İmamoğlu. Sağ olsun seyircilerimiz, kendi imkanlarında gelen arkadaşlarımız var. Takımlarına destek çıkmak için Ceyhan'a kadar geliyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Biz bunu başardığımızda Double başarı olacak diye düşünüyorum. Her maçımızı çünkü deplasmanda oynayarak bu takımı şampiyon edersek yani
Kozan'ın şanına bir şan daha ilave edeceğiz diyoruz, değil mi?
evet, inşallah, inşallah.
Her şey Kozan Spor'un için olsun, Kozan Spor'un başarısı için olsun, Kozan Spor'un şampiyonluğu için olsun. Onun için Volkan kardeşimin elini tutuyorum. Kozan Spor'un başarısı için ben buraya gelebiliyorsam birileri de Kozan Spor'a destek vermeyi öğrenmeli, bilmeli.
Teşekkür ederim.
Hedef Kozan Spor'un şampiyonluğu olsun.
Teşekkür ederim. Ben buradan ayrıca bu takıma destek çıkan herkesten Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. İnşallah bunu güzel bir şampiyonlukla taçlandıracağız ve kupayı buraya getireceğiz.
Efendim söylediğimiz gibi Yaşar Kara ile Yankı Otağ TV'de ama Volkan Bayrakçı bölümü 1. İkinci bölümde inşallah kısmet olursa onunla siyaseti konuşmak isterim. Kozan Belediye Meclis Üyesi olarak, Adana Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak bölgemiz 15 ilçenin Adana'ya neler yapılıyor, neler yapılmak isteniyor, yarınlardaki hedeflerde neler var, onları da konuşmaya arzularım. Parti gözetmeksizin, değerler manzumesi adına konuşuyorum.
Evet.
Vatandaşa hizmet en önemli ibadettirden yola çıkarak Otağ TV izleyicilerine veda ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.